Dışarıdaki sesler evimizin duvarlarında yankılanıyor. Hak, hukuk, adalet. Sokaklardan yükselen sloganlar sanki salonumuzun ortasında atılıyor. Kapıyı kapatsak bile içimizde yüreğimizi meşgul eden duygu ve düşüncelerden kaçamıyoruz. Hepimiz aynı evin içerisinde, aynı masa etrafında oturduk. Kimimiz öfkeli, kimimiz üzgün, kimimiz ise sessiz. Dışarıda devam eden mücadelenin gerginliği içimize ve ilişkilerimize de sızıyor. Merhaba, ben Gülce Tartal. İlişkilerin Büyüsü programının iki bölümden oluşan serisinin bugünkü ilk bölümünde büyük bir toplumsal gerginliğin aile ilişkilerine nasıl dokunduğunu, farklı bakış açılarına sahip aynı evde yaşayan insanların nasıl sakin ve huzurlu kılınabileceği üzerine konuşacağız. Çünkü kimi zaman en sevdiklerimizle bile aynı dili konuşamıyor gibi hissedebiliyoruz. Düşüncelerimiz, hayallerimiz ve inançlarımız farklı da olsa tam da bu noktada elimizde birbirimizi iyi anlamak için en güçlü fırsatlar saklı. Bir arada olmanın ne kadar önemli olduğunu iyice anladığımız bu dönemde aile içinde, evimizin içinde yaşanan duygu fırtınalarını nasıl daha sağlıklı bir iletişime dönüştürebileceğimizin yollarını keşfedeceğiz. Sesimizi duyurma çabası, adalete kavuşma umudu zaman zaman öfkeye veya karamsarlığa da dönüşebilir. İşte bu duyguların ilişkilerimize nasıl zarar verebileceğini veya tam tersi ilişkilerimizi nasıl güçlü kılabileceği üzerine birlikte keşifler yapacağız. Haydi başlayalım. Bugün son dönemde ülkemizde yaşanan adalet arayışı ve toplumdaki farklı görüşlerin aile içi ilişkilerimize nasıl yansıdığını konuşacağız. Hepimiz aynı evin içerisinde, belki de aynı sofrada farklı farklı düşüncelere sahip olan kişiler olarak oturduk. Peki bu farklılıkları nasıl sağlıklı bir iletişime dönüştürebiliriz? Bugün bu soruya cevap arayacağız. Malum ülke gündeminde hak, hukuk, adalet gibi kavramlar var ve bunlar bazen tansiyonu yükseltebiliyor. Böyle dönemlerde herkesin farklı bir görüşü, farklı değerlendirmeleri olabiliyor. Sokaklarda, sosyal medyalarda tartışmalar yükseliyor. İşte bu gerginlikler en güvenli alanımız olan evlerimizin içine de taşınıyor.
Evde eşlerden bir tanesi böyle bir gelişmede son derece öfkeli veya üzüntülü olabiliyorken bir diğer eş daha sakin bir tutum izliyor olabilir. Ya da anne, baba, çocuklar, hatta kardeşler arasında bile aynı konuda zıt fikirler oluyor olabilir. Aslında farklı görüşlerimizin temelinde çoğu zaman farklı deneyimlerimiz, farklı geçmişimiz ve değerlerimiz yatıyor. Hepimiz hak, adalet, özgürlük gibi kavramları farklı deneyimlerle öğrenmiş olduğumuz için hepimizin farklı bir bakış açısına sahip olduğu görülüyor. Örneğin bir kişinin adalet anlayışı yaşadığı olaylara, hissettiği mağduriyete ya da şahit olduğu haksızlıklara göre şekillenebiliyor. Eğer bir kişi hayatında büyük bir haksızlığa uğramışsa, adalet denilince o mağduriyetin verdiği öfkeyi ve yarayı hatırlayabilir. Bir diğer yandan başka bir kişi benzer olayları haberler veya çevre anlatıları yoluyla takip etmişse tepkilerini daha mesafeli ve farklı şekillerde gösterebilir. Çoğu insan temelde iyi bir yaşam, özgürlük ve hakkaniyet ister. Ancak bu hedefe ulaşma yolları yani yöntemler konusunda ayrışır. Kimi daha protest bir yaklaşımı benimserken, kimi daha pasif veya diplomatik bir tavrı tercih edebilir. Bu yöntem farkı evin içerisinde her gün dahi konuştuğumuzda gerilimi arttırabilir. Üstelik çevremizden gelen yorumlar, sosyal medyanın sürekli tetikleyici içeriği de aramızdaki farklılıkları daha da keskin hale getirebiliyor. Bir bakmışsınız aile üyeleri birbirlerini yanlış yolda olmakla veya anlayışsız olmakla suçluyor. Oysa daha derine baktığımızda her iki tarafta kendi değerince doğruyu bulmaya çalışıyor. Aynı aile içerisinde olsak bile bazen kuşak farkı veya bazen bireysel hayat deneyimleri yüzünden adalet algımız da bambaşka olabilir. Bir aile büyüğümüz geçmişte yaşadığı mağduriyetler nedeniyle yoğun hassasiyet geliştirmişken daha genç birisi benzer olaylara daha geniş bir perspektiften ya da bambaşka bir sosyal çevre etkisiyle bakabilir. Bu farklar aile içerisinde nasıl böyle düşünebiliyorsun, nasıl böyle hissediyorsun gibi sorularını da beraberinde getirir. Aslında herkes kendi değerleri ve kendi anılarıyla konuşur.
Diyelim ki bir aile içerisinde anne daha önce haksız yere işten çıkarılmış ve ekonomik zorluklar yaşamış. Bu yüzden adalet konusunda oldukça hassas ve sosyal tepkilere de ilgisi ve desteği yoğun. Öte yandan baba birebir de böyle bir şeye hiç maruz kalmamış. Kendisini işine ve ailesine odaklayarak gündeme takılmamalıyız. Nasılsa bu durum hiç bitmez bakış açısında olabilir. İşte bu iki bakış açısı birbiriyle çarpıştığında aynı evde, aynı masada oturan iki yetişkinin değerleri ve geçmiş deneyimleri farklı bir şekilde birbiriyle konuşmaya başlar. Bir de unutmayalım ki her insanın kendi içerisinde de çelişkileri olabilir. Bazen adaletin savunucusu olurken bir diğer yandan da kendimi fazla yormayayım, nasılsa tek başıma bir şey yapabileceğim yok gibi bir düşünceye de kapılmak mümkündür. Bu kendi için, içimizde yaşadığımız çelişkiler de aile içi konuşmalarımıza yansır. Kimi zaman bir tutumumuz geçmişte okuduğumuz bir kitaptan, izlediğimiz bir filmden veya rol model olarak aldığımız bir kişiden etkilenmiş olabilir. Tüm bu farklı değer ve deneyim kaynaklarını göz ardı ettiğimizde aile içi tartışmalar sık sık sen beni hiç anlamıyorsun, sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun cümleleriyle sonuçlanabilir. Oysa karşımızdakinin hayata nereden baktığını bilmek hem şefkati hem de anlayışı besler. Adalet gibi evrensel bir kavramı herkesin kendi hikayesiyle yorumladığını fark etmek, çatışmaların boyutunu önemli ölçüde azaltır. Bizler farklı zamanlarda, farklı yollarla öğrenilmiş deneyimlere sahibizdir. Bu deneyimler adalet arayışımızı da, bizim hayata bakış açımızı da rengarenk ve eşsiz kılıyor. Burada önemli olan bu farklı anlayışları veya bakış açılarını reddetmek yerine onları merak edip anlamaya çalışmak. Bir aile içerisinde farklı bakış açılarını zenginlik kaynağına dönüştürmek için önce herkesin değerlerine ve geçmiş tecrübelerine kulak vermek gerekiyor. Toplumsal gerginlik ve adalet arayışı da evimizin içerisinde de çatışmalara neden olabiliyor. Ancak unutmamak lazım ki çoğu zaman hepimizin hedefi aynı. Daha iyi bir yaşam, daha adil bir ortam.
Yöntemler ve fikirler birbirinden farklı olsa bile bir aile, bir çift olarak birbirimizi olduğumuz halimizle kabul edip birbirlerimizin sınırına saygı gösterip birbirimizi en iyi şekilde anlamaya çalışmak en önemli husus. Umarım bu videoda paylaştıklarım farklı görüşlerin çatışma yaratmak yerine zenginlik oluşturabileceği bir aile ortamı yaratmak için size ilham olmuştur. Haftaya bu konunun devamında ilişkilerde iletişim ve çatışmayı yönetme konusunda neler yapabileceğimizi konuşacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı veya deneyimlerinizi de yine bizimle paylaşabilirsiniz. Böylece bu önemli konuda birlikte birbirimizden öğrenerek öğrenmeye ve büyümeye devam edebiliriz. Haftaya yine kaldığımız yerden görüşmek üzere. Hoşça kalın.